Vay vay.
Ne yapıyorsun Allah aşkına Birgül?
Hanımım, Ali'nin düğününde göbek atıyorum işte, ne yapacağım?
Oynama, eve git.
Oynuyorduk ne güzel.
Kızım, gelinle damat odasına girmeden onlara yiyecek bir şeyler hazırla. Ha?
Onlar yiyeceği ne yapsınlar hanımım? <laughs> Birbirlerini yerler artık. <laughs> Ay.
Eve git diyorum sana.
İyi, tamam tamam gidiyorum gidiyorum.
Şimdi geldi yar sevmenin zamanı, gelir geçer ah elleri kınalı. Vay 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 sürmeli meleğim vay, vay vay kurbanın olayım vay, Adana'm yoluna da öleyim vay, vay vay sürmeli meleğim vay, vay vay kurbanın olayım vay, Adana'm yoluna da öleyim vay.
Ali ben artık oynamasam.
Safiye tutsunlar. Ali dur, dur. Ver ver. Gelinle damadı hiçbir yere salmıyoruz. Şimdi sayın konuklar takı törenimiz için lütfen yerlerimize geçelim. İhsan amca yerlerimize geçelim. Hadi sonra oynarsın ya ama meraklıymışsın. Sonra beraber oynarız. Hadi.
Şöyle ortaya doğru geçin. Ali yeter. Gidelim.
Ana ne oluyor ya? Nereye gidiyor bunlar?
Gelinle damat gidiyor. Abla? Abla mı? Nasıl ya? Nasıl olur? Ablam abimin katiliyle mi evlendi? Abla!
Hop. Bahşişimi almadan eve koymam. Adettir. Hop. Çok bonkördür Ali oğlum. Hadi bakalım kucakla hanımını.
Yok yok. Ben yürürüm.
Uyudu mu?
He, uyudu uyudu.
Ya iyiyim ben gerçekten, abartmayın. Cemre çok şükür iyisin. Ama ya Serkan'la ben oraya gelmeseydik? O zaman ne olacaktı?
Anne ablam.
Ne oldu kız ablana, teyzem mi aradı?
Anne ablam evlendi. O adamla, Ali ile evlendi.
Ne? Kiminle kiminle?
Ali ile, Ali ile.
Dur. Geliyorum hemen.
Kız sen kesin yanlış gördün. Neye evlensin Mavi o katiline?
Anne vallahi oydu ya.
Yok olmaz Hasibe. Para aldık diye sildi bizi bu çocuk. Evlenmez.
Ya gördüm diyorum.
Ya durun şimdi anlarız. Bana bak Pembe. Eğer yalan söylüyorsan, eğer o Cemal'larla başımızı belaya sokarsan yemin olsun yakarım seni kız.
Hadi yavrum yürü.
Bismillahirrahmanirrahim. E, hayırdır gelin hanım? Sen niye aldın o bıçağı eline? Ben meyveleri soyup başınızın ucuna koyduydum.
Bizde adettir. Bıçak gibi keskin olsun diye evlilik odaya konur.
He.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Nerenin adetiymiş bu ya?
Al yorgan atılmıyor sürmelim, al yorgan atılmıyor sürmelim. Yar sevdim tutulmuyor sürmelim, yar sevdim tutulmuyor sürmelim. Ayrılık var ölüm var sürmelim, ayrılık var ölüm var sürmelim. Sevda zor çekilmiyor sürmelim, sevda zor çekilmiyor sürmelim. Oy sürmelim sürmelim nazlı yar, şu dünyada.
Abi. Gel gel.
Hadi hadi lan.
Abi gel bir gel hele gel.
Ne oluyor lan?
Abi. Bir şey diyeceğim ama.
Lan söyle.
Mavi Ahmet'in kardeşiymiş.
Ahmet mi? Hangi Ahmet lan?
Ya. Ali abimin öldürdüğü Ahmet. Vallahi.
Ben Ahmet'in kardeşiyim. Sen abimi dün gecesinde öldürdün. Ben de seni dün gecende öldüreceğim.
Bağırsana! Yardım istesene!
Biliyordum. Kimliğini görünce anlamıştım.
Yalancı! Niye benimle evlendin o zaman? Niye benimle yalnız kaldın?
Ufacık bir umudum vardı. Ne bileyim, belki beni seversin diye düşündüm. Ona tutundum.
Nasıl seveyim seni? Nasıl seveyim seni? Abim beni okutacaktı. Çocuğu olacaktı. Metin babasını hiç görmedi. Bir de üstüne kan parası verdiniz. Abimi benden aldığınız yetmedi. Gururumuzu, onurumuzu, her şeyimizi aldınız. Allah hepinizin belasını versin.
Özür dilerim.
Bu aşk böyle bitemez. Bırak.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.